Birinci metodu anlattık. İkinci metodu da e, çizim videosunun kaldığımız yerinden devam ederek ilerleyeceğiz. Şimdi ne yapacağız? Bir makro yazacağız. Nasıl yazacağız? Şimdi bunu kapatalım. CATIA sıfırmış gibi davranacağız. Diyeceğiz ki tools, makro, makroyu kaydet. Bu adam ne yapacak biliyor musunuz? Ben ne yapıyorsam arka planda onu kaydedecek. Ya, yarın bir gün aç dediğim zaman ne yaptıysam tekrar edecek. Şimdi Macro Libraries'e geliyorum. Benimki zaten istediğim yerdeymiş. O yüzden sıkıntı yok. Buraya cat script olarak kaydet diyeceğim. Bu çok önemli. Adı da ne olsun? Morphing Wing Cat yapıcı olsun. Başladık. Şu an kayıt başladı. Bu böyle video kaydı gibi değildir. Saniye saniye değildir yani. Komut komuttur. İsterseniz sonsuza kadar bekleyin. Neyse. File. Open. Neyi açacak? Şunu. Aç dedim. Ne yapacak bu adam? Flap açısını mesela yarın bir gün programdan veren değer yapacağız. beş yaptık. Yeni geometriyi save as diyoruz. Kaydet. İsmi ne olsun? Flap beş diyelim. Kaydet diyelim. Bu işlem bitince de CATIA kendini kapatsın. Tamam. Şimdi script'in çalışıp çalışmadığını kontrol edeceğiz. Makronun yani. O yüzden bunu bir silelim. Şimdi şu script'i bir inceleyelim. İçinde neler var? Notepad plus plus'ta açıyorum. Bu çok faydalı bir uygulamadır. Her yerde bulabilirsiniz. Mutlaka indirin. Şimdi anlamadığımız bir sürü terimin yanı sıra anladığımız bazı terim var. Nedir? Şu cat'i aç demiş olmuş burada. Hmm. Devam edelim. Flap açısını gördük. Bakın ona ait değeri de buraya yazmış. Şimdi ben yarın bugün gelsem şuraya desem ki mesela yirmi. Bu onu yirmi yapacak. Devam ediyorum. Kaydet, mesela ismini de böyle yirmi diye kaydet desem. Şöyle. Bakalım çalışacak mı? C T R L S diyorum. Kaydettim. Kapattım. Çift tıklamak yeterli. Çalıştırıyoruz. Bu CATIA'yı açıyor sıfırdan. Ne yaptıysak yapacak. Şimdi bakalım. yirmi yaptı. Kapattı ve kaydetti.
Şimdi en kritik nokta burasıydı. Yapmamız gereken bunu bir e, öyle bir sisteme bağlayalım ki gelsin şu script'i açsın. Bizim istediğimiz yerlere bu değerleri yazsın, kaydetsin, kapatsın. Böyle bir tool'a ihtiyacımız var diyelim. Onu da MATLAB'dan yapacağız. MATLAB'ı açıyorum. Her şey olur. C Sharp, Python. Altı üstü basit bir text açıp orayı değiştirip kapatacak. Onu çalıştıracak. MATLAB açıldı ama onun öncesinde ben şunu göstersem daha faydalı olur. Biz hatırlarsanız çalıştırmak için bu script'te çift tıkladık. Enter'a bastık yani. Bizim öyle bir durum gelecek ki bunu command prompt'tan çalıştırmamız gerekecek. Yani Türkçesi komut istemi. Burada. Bunu nasıl çalıştırabilirim? Bunu her bir programın aslında bir batch modu vardır. Batch mod ne demek? Mesela şu şekilde. Eğer der CATIA'yı çalıştırmak istiyorsan command prompt kullanarak şu komutu yaz der. Ne ki bu komut? Bakalım neymiş. Yapıştırıyorum. Şu exe'yi de siliyorum. Bu tırnakları kaldırmadık. Şurayı silelim. Home delete yapalım. Enter diyelim. Bu nereye gitti? CATIA'nın olduğu Dassault System B yirmi bir bu vesaire dosyasına gitti. Bu dosyada C S, C next diye bir exe varmış. İnelim aşağı şöyle. C next'i bulalım. Bakın şu. Adam bunu çalıştırıyor CATIA'yı çalıştırmak için. Hakikaten deneyim olacak mı? Enter'a bastım. Bunun CATIA'yı açmasını umut ediyorum. Gördüğünüz gibi CATIA'yı açtı. Şimdi bu CATIA'yı açacak ama benim yazdığım script'i okuyarak aç. Nasıl deriz? Bunun şu sitede ayrıntılarıyla görebilirsiniz. Adamlar burada tek tek e, belirtmişler. Journal'ı açarsan şöyle olur, işte arka planda CATIA'yı göstermeden çalıştır falan vesaire, her birinin açıklaması burada mevcut. Ben ilgili bölümü aldım. Siz gerekirse siz araştırabilirsiniz. Ne yapacağız biliyor musunuz? Oraya hani kopyala yapıştır yapmış, yapmıştık ya. Onun yanına bir de şöyle eksi makro, makro yazacağız. Ardından da benim çalıştırmak istediğim makro hangi yerdeyse onu kopyalıyorum. Tırnak açıyorum, yapıştırıyorum. Ters slash'ı koydum. Ardından kendi script dosyamın adı neyse hepsini full kopyalıyorum. Buraya yapıştırıyorum, tırnağı kapatıyorum. Bunu bu şekilde kopyalayıp şu CATIA'da kapatalım. Command prompt'ta yapıştırdığım zaman bu o makroyu açacak şekilde CATIA'yı çalıştırıyor. Şimdi izleyelim bakalım nasıl oluyormuş.
Açtı. yirmi derece yaptı. Bize bu soruyu sordu çünkü biz daha önceden burada kaydetmiştik. Normalde burada böyle bir dosya olmasaydı bize o overwritten sorusunu sormayacaktı. Yani görmüş olduk ki o makro çalışıyor. Bir ikinci uyarı, bu ekrana görsel ver mevzusu sistemi yavaşlatan bir mevzu. Ben sadece sonuç, sonuç dosyasıyla ilgileniyorsam onu da şöyle yapacağım. Bu makronun önüne bir de batch yazacağım şu şekilde. Bunu böyle kopyalayıp command prompt'ta çalıştırdığım vakit bu CATIA ekrana gelmeden arka planda işlemleri yapacak. Çok daha hızlı yapacak. Buraya da sonuç dosyasını koyacak. Şuradan takip edebilirsiniz. Heh, geldi. Şimdi bu şekilde bir yaklaşım var. Bütün programlarda Pointwise olsun, Ansys olsun. Biz bunu bir de şöyle yapalım. Daha net ve temiz olması adına. Çünkü ileride bunu kullanacağım. Sizin de bilmeniz şart. MATLAB kullanarak dosyayı editleyeceğiz. Ne yapalım? New script diyelim. Şuna da diyelim ki C L C clear vars close all. Bunlar fix tanımlardır. Bunları kopyalayıp yapıştırın. Reset atıldığında programın tekrar temiz başlamasına neden olur. Fayda sağlar. Şimdi yükle diye bir komut yapalım. Bu text'i açacak bu adam. Şimdi neyle açacağız? Fopen diye bir komut var, tamam mı? Neyi açmak istiyorum? Şimdi öncelikle ben bu dosyayı bir kaydedeyim. C T R L S dedim. Nereye kaydedeceğim? Tam o e, CATIA journal'ım neredeyse oraya kaydediyorum. Adına da diyorum ki cat journal yapıcı nokta m kaydettim. Bir kere şu fopen'sız çalıştıralım. Oraya git diyelim. Gitti. Şimdi fopen. Neyi fopen? Şu makro dosyasını ismini iki tırnak arasında kopyaladım, yapıştırdım. Bu fopen ne için biliyor musunuz? Text scan diye bir tane fonksiyonum var. Nasıl bir fonksiyon bu? Text scan yazın şuraya.
Bu bildiğiniz o orada gördüğüm bütün yazıları alacak. Benim sistemime koyacak. Bunu böyle kopyaladım fonksiyonu. Şimdi ne istiyormuş benden? Bir file I D, bir de format spec. Şimdi file I D şu olmuş oluyor. Bunu kopyaladım. Buraya yapıştırdım. Formatı da string formatında oku. String biliyorsunuz text manasına gelen bir şey. Yani text gibi bir şey. Bu C'de ne olsun? Eski journal olsun. Journal, macro, script benim <laughs> tabirimce aynı şeyler. O yüzden karışmasın kafanız. F beşe basıyorum. Şimdi ne oldu? Geldi eski journal. Tıklayalım. Böyle bir cell haline geldi. Şimdi kontrol edelim. Bakalım o textle aynı mı? Sağ tıklıyorum. Edit Notepad plus plus diyorum. Bunu sağa atalım. Şu MATLAB'ın variables'ını da sola atalım. Tepeye çıkıyorum. C T R L Home. Yok, aynı değil. Bakın boşluktan sonra alta geçmiş. Her gördüğü boşluktan sonra bir alta geçmiş. Bu bizim text'in aynısı değil. Bizim ne yapmamız lazım biliyor musunuz? Delimiter olarak şöyle boşluk kullanmasın da enter'ları kullansın. Yani ayraç olarak. Virgül diyorum. Delimiter yazıyorum. Ney? Boşluk manası da budur. Bakın. Boşluk diyorum, enter. Pardon, enter yani. Biri bir enter yazdığı zaman şu manaya gelir. Tekrar çalıştıralım. Bakalım bizim variable'ımız nasıl olacak. F beşe basıyorum. Heh, çalıştı. Gördüğünüz gibi sağda nasılsa burada da aynı o şekilde oldu. Ne yapmamız lazım? Bizim şurada angle value, ilk başta bunu değiştirmemiz lazım. Ne yapacağız? Replace diye mükemmel bir komutumuz var bizim. Şuna yarıyor. Şimdi eski journal'ın içerisinde bulunan, ki neresiymiş orası? Bakın şu cell'in içi, yani ismi bu. Şunu kopyalayın. Replace. Bunun içerisindeki görmüş olduğun şu değeri, yani neymiş bu? Angle value şu. Bunu al. Şu yap.
Mesela on. Şimdi bunu şöyle seçip F dokuz yap, F dokuz yaptık mı? Seçip <laughs> F dokuz yaptığımız zaman buraya yeni, e, seli getirmiş olacağız. Bakın çift tıkladığımızda görüyoruz. Bakın o değer bu olmuş. Şimdi bu aslında bizim yeni journal'ımız oldu değil mi? Yani bunu yeni, yeni journal'a atarsak biz bunu çalıştırdığımız zaman gene F beşe basıyorum. Her F beşe bastığımda reset atılıyor buralara. Yeni journal'ımız geldi. İkinci yapmam gereken şey nedir? Kaydederken şurada hangi isimle kaydetmiş bu? Flap yirmi diye kaydetmiş ama ben burada on yaptım onu, değil mi? Ne yapacağım? Gene yeni journal'ın içerisinde gene replace yapacağım. Şunu şöyle kopyalayalım. Replace. Bu sefer yeni journal ismi bakalım hakikaten öyle mi? Yeni journal, evet. Bunun içerisinde bulunan şu satırı alayını kopyalamaya gerek yok. Şu son kısmında kalan son kısmında kalan yeri alsam şöyle morphing kanat flap yirmi. Bu kısmı şimdi şu yap desem benim için yeterli olacaktır. F beşe tekrar basıyorum. Kontrol edelim yapmış mı? Bakın yapmış. Tamam. Şimdi gelin biz bu şekilde uzun uzadıya yapmayalım da şöyle yapalım. Kullanıcıdan bazı bilgiler isteyelim. Kullanıcı isterleri, girdileri yani. Videomuz çalışıyor mu bakalım. Evet, kullanıcı girdileri. Flap açısı. Adam buraya yazsın o değeri. Bir integer olarak. Bunu ne yapacak? Şu formata getireceğiz biz. Nasıl yaparız? Mesela ne? Değiştirilecek, değiştirilecek text bir eşittir. Sprintf, bunu kullanalım. Diyelim ki şunu al. Şu on gördüğün yere flap açısı girdisi olarak adam ne yazmışsa onu koy. Yüzde i yapalım şuraya. Virgül diyelim. Flap açısı. Bakalım çalışacak. Şuraları seçip F dokuza basıyorum. Değiştirilecek textimizi kontrol edelim.
Gayet de çalışıyor. Sonra gelelim bunu kopyalayalım. Şuraya yapıştıralım. Artık bu daha otomatize bir yapı olmuş oldu. Şimdi burada ne yapacağız peki? Burayı da hadi sprint'i kullandık. Bu sefer şunu kullanalım. Ben değiştirilecek text iki diyeyim buna. Bu sefer de böyle yazıyorum. Diyorum ki morphing kanat flap, şu kısmı alalım. Şu şekilde buraya yazalım. Sonra da int to str diye bir komut var. Bu bir ne? Integer. Integer'ı string'e çevireceğim ben text olarak kullanmak istiyorsam. Nedir o? Flap açısı. Flap açısı. Bu sefer bu text'i çalıştıralım bakalım ne olacak. F dokuz. Ne oldu? Gayet de çalıştı. İki farklı yol göstermiş oldum. Bazen bunu kullanıyorum ben, bazen onu. Siz seçersiniz. Şimdi değiştirecek test, text'imizi de buraya koyalım. Döndük dolaştık aynı yere geri geldik. Ama farklı fonksiyonlar öğrenmiş olduk. Oluşturmuş olduğumuz bu yeni journal'ı nasıl kaydedeceğiz? Write cell diye bir tane fonksiyon var. Write cell. Şimdi bu bizden ne istiyordu? Tekrar hatırlayalım. Write cell yazalım buraya. Tıklayalım. Önce değişkeni sonra ismi istiyor. Neyi? Bunu yazacağım, değil mi? C T R C kopyala yapıştır. İsmi ne olsun? Bizim ismi yeni journal'ımızın ismi. Eski journal'ın isminin bir değişiği olabilir. Şöyle yapalım o zaman. Yeni journal ismi. Şunu alalım. Hatta onu almayalım. Ee, şunu alalım. Aynı şeylermiş. Kanat yapıcı yeni. Yeni diyelim. Yeni eski ayrımının güzel olması lazım. Hatta nokta txt diyelim. Yeni journal ismi. Bakalım çalışacak mı? F beş. Şuraya geldi. Çift tıklıyorum. Bakalım ne gibi değişiklikler var. Metot öncesi almış buradan açmış. Bu yapmış. Kaydetmiş. Bitirmiş.
Çalıştırabilecek miyiz? Cat script formatında değil. Ama command prompt için herhangi bir şey fark etmiyor. Şunu alalım, kopyalayıp yapıştıralım. Tek farkla buradaki artık text'in adı, pardon, e, script'in adı bu oldu. Şöyle alalım şunu şuradan. Bunu da alalım. F dokuz, pardon, kopyala. Komut içerisinde buraya yapıştırdığımız zaman bu hatta şey, ekrana versin bunu, görelim biz bunu. O batch'i silince ekrana verecek. Şunu tekrar açalım. Komut istemi. Çalıştıralım bakalım çalışacak mı? Çalışmayacak çünkü biz burada e, journal'ın dosyasını vermedik. Hemen onu da verelim. Kopyalıyorum. Yapıştırıyorum. Bunu da aldım. Enter. Videom kaydediyor mu? Evet. Açtı. Değiştirdi. Kapattı. Bakalım kaydetti mi? Bakın buraya geldi, kaydetti. Tamam. Şimdi tek yapmamız gereken artık bu işlemi de, yani hangi işlem? Bu command satırını çalıştırmayı da MATLAB'dan yapmak. Ee, geleceğiz şimdi. Şuradan şu komutu kullanacağız. System. Tamam mı? Diyeceğiz ki bana şunu çalıştır dayı. İşte tam olarak bunu. Bu şekilde bunun çalışması lazım. Son bir kontrol yapalım. Hatta şunun bu sefer gene farklı yapalım. Bakalım çalışacak mı? F beşe bastım. System olmadığı için çalışmadı. Bir tane daha S ekliyorum. Gördüğünüz gibi CATIA'yı direkt çalıştırdı. Bu yöntem ileride kullanacağız. Arkadaşımız rica etmiş Morphing Wing analizleri nasıl yaparım diye. İki yöntem geldi aklıma. Bir tanesinde bu yöntemi çok sık kullanacağım. Buradan tek yapmamız gereken şöyle bir for loop içerisine almak bunu. For diyeceğiz mesela flap açısı istediğimiz kaç değer varsa yazacağız. İşte sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Ardından şuraya end koyacağız. Bunu da böyle sildiğimiz zaman bu adam çatır çatır buraya yaptığımız bütün flapları çizecek ve kapatacak. Hatta deneyelim. Şuraya batch de yazalım. Bakalım olacak mı? Bastık tuşa. Evet, bakın flap sıfır geldi.
Flap bir geldi vesaire, bu şekilde devam edecek. Ben bunu durdurdum. Mevzu anlaşıldı diye düşünüyorum. Videoları ihtiyacı olan arkadaşlara paylaşalım. Sorunuz olursa da yardımcı olmaya çalışıyoruz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi günler.